Zaten öğretmen liderliğinde de şunu da yapıyoruz. Müfredatı dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Nasıl dönüştürüyoruz? Bilmeye dayalı bir sistemden anlamaya dayalı bir sisteme dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Bunu nasıl yapıyoruz? Mesela müfredatta çok ezbere dayalı sistemler var. Hep kesinlik, kesinlik var. Örneğin omurilik, iskelet yapısı, vücudun iskelet yapısını biyoloji öğretmeni anlatıyor. Diyor ki bu diyor iskelet yapısı şöyledir, böyledir, anlatıyor, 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 anlatıyor. İskelet yapısı, çocuk ondan sonra bir midye görüyor. Diyor ki bu midyenin iskelet yapısı yok. Allah Allah diyor. Öğretmen böyle anlatmıştı ama iskelet yapısı yok diyor. Ama iskelet konudur. Ben bunu kavrama dönüştürürsem, iskelet neden vardır?
Hı hı. Mesele orada diyorsunuz.
Evet.
Kavrama dönüştürmek.
Kavrama dönüştürürsem iskelet artık önemsiz olur. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Denge ve destek. Ben destek mekanizmasını işlersem çocukla, çocuk der ki omurilikte, peki şu soruyu sorar. Aa omuriliğin, midyenin omuriliği yok demez. Acaba midye denge sistemini ve destek sistemini nasıl sağlıyor der. Aa kabuğuyla sağlıyor der. Keşif başlar. Anlatabildim mi? Kavramlara dönüştürdüğünüz zaman derinlik başlar, tartışmalar başlar. Bunu ilkokulda da işleyebilirsiniz, doktora tezi de yapabilirsiniz. Uygarlıklar, mesela Birinci Dünya Savaşı'nı siz işliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı konudur. Ama savaş, çatışma, gücü işlerseniz çocuk her şeyi anlamlandırabilir.
Bunlar çok önemli ayrıntılar değil mi hocam?
Tabii Fransız İhtilali'ni işliyor. Fransız İhtilali kaç yılında olmuştur? Neden olmuştur? O olmuştur. Ondan sonra işte Türk geliyor. Çocuk meşrutiyet arasındaki bağlantıyı kuramıyor. Ama ben kaos, devrim bunları işlesem çocuk bütün devrimlerin, bütün kaosların şeyini bulabilir, yapılarını bulabilir. Yuva, çocuk yuvayı işliyor ama şunu anlamıyor. Yuva neden vardır? Savunma ve barınma ihtiyacı vardır. Ben savunma dediğim zaman uygarlıkların savunmasını, evin savunmasını, hayvanların savunmasını, her şeyi işleyebilirsiniz. Onun için yapacağım zaten bu çalışmayı yapıyoruz öğretmen liderliğinde. Konuları kavramlara dönüştürüyoruz.